Böyle bir din yok arkadaşlar ya. Böyle bir din yok. Korkmadan söyleyin bunlar. Yok böyle bir din ya. Allah siyasetle uğraşır mı ya?
Efendim merhabalar. Sizce laiklik mi şeriat mı?
Tabii ki de laiklik.
Laiklik tabii ki ya. Şeriat olur mu?
Laiklik her zaman.
Laiklik tabii ya.
Elbette laiklik.
Yalnızca Allah'tan iste. Allah'tan iste de bunlardan istemek yasak mı? Biz Allah'tan da iste, buradan da iste. Ne olmuş?
Yok ben efendim böyle kabloya fişe bağlanmam. Ben direkt ana trafoya bağlanacağım. Patlatırsın. Patlatırsın kardeşim. Bum gider. Dumanın çıkar. Ana trafoya bağlanacağım. Ben Allah'a direkt bağlanıyorum. Peygamberi devreden çıkar. Evliyayı devreden çıkar. Müçtehitleri devreden çıkar. Direkt Allah'a bağlanıyor. Nerede? Şeytana bağlanır. Direkt Allah'a bağlanıyorum diye şeytana bağlanır.
Kardeşlerim, Rabbimiz Allah Azze ve Celle tüm eksikliklerden, noksanlıklardan, acziyetten münezzehtir ve yücedir. Dikkat ettiyseniz kardeşlerim, Allah Azze ve Celle'ye şirk koşan insanlar aslında onda bir eksiklik bulduğu için ona şirk koşmaktadırlar. Haşa ve kella. Şayet bugün insanlar toplanıp da insanlar adına kanun yapıyorlarsa Allah Azze ve Celle'nin şeriatının olmasına rağmen, onun kanun ve nizama yönelik bir kitabının olmasına rağmen bugün insanlar çıkıp da insanları yönetmek için kanunlar yapıyorlarsa emin olun ki Allah Azze ve Celle'nin kitabındakileri eksik buldukları için, onun şeriatinin noksan olduğunu düşündükleri için haşa ve kella kalkıp da onun yerine kendileri kanun yapıyorlar. Kendilerinin yapmış oldukları kanunların daha iyi olduğunu söylüyorlar.
Böyle bir din yok arkadaşlar ya. Böyle bir din yok. Korkmadan söyleyin bunlar. Yok böyle bir din ya. Allah siyasetle uğraşır mı ya?
Niçin Allah Azze ve Celle'nin şeriatını ilga ediyorsun? Niçin Allah Azze ve Celle'nin kanun kitabını işlevsiz bırakıyorsun? Eksik mi var onda? Kusur mu var onda? Haşa ve kella. İşte böyle düşündükleri için aslında kardeşlerim kendileri kalkıp insanlara kanun yapıyorlar. Yine hakeza onların sistemine, onların kanunlarına uyan insanlar da bu düşünceyle aslında uyuyorlar.
Efendim merhabalar. Sizce laiklik mi şeriat mı?
Tabii ki de laiklik.
Laiklik tabii ki ya. Şeriat olur mu?
Laiklik her zaman.
Laiklik tabii ya.
Elbette laiklik.
Allah Azze ve Celle'nin kitabında bir eksiklik, bir kusur mu buldunuz ki siz kalktınız onun kitabını bıraktınız da onun dışında kendinize farklı merciler buldunuz ve onların kanun ve yasalarına tabi oldunuz. Tarikatlar için de aynı şey söz konusu. Ne diyorlar insanlara? Allah'a dua ederken aracılar edinin.
Yalnızca Allah'tan iste. E Allah'tan iste de bunlardan istemek yasak mı? Allah'tan da iste, buradan da iste. Ne olmuş?
Niçin Allah'a dua ederken aracılar edinelim? Yoksa Allah Azze ve Celle aracısız bizi işitemez mi? Bir eksiklik mi var onda? Haşa ve kella. Bir vezire mi ihtiyacı var Allah Azze ve Celle'nin ki biz ona dua ederken birilerini araya aracı koyalım. Birileri bizim duamızı Allah Azze ve Celle'ye yükseltsin. Hani diyorlar ya bazıları, elinde kullanmış olduğu mikrofondan, hoparlörden örnek veriyorlar anlatırken de. Biz diyorlar bu hoparlörü veya işte bu mikrofonun kablosunu direkt trafoya bağlarsak ne olur? Patlar. Trafoya gitmesi için bu cihazların neye ihtiyacı var? Ara kablolara ihtiyacı var.
Yok ben efendim böyle kabloya fişe bağlanmam. Ben direkt ana trafoya bağlanacağım. Patlatırsın. Patlatırsın kardeşim. Bum gider. Dumanın çıkar. Ana trafoya bağlanacağım. Ben Allah'a direkt bağlanıyorum. Peygamberi devreden çıkar. Evliyayı devreden çıkar. Müçtehitleri devreden çıkar. Direkt Allah'a bağlanırsın. Nerede? Şeytana bağlanırsın. Direkt Allah'a bağlanıyorum diye şeytana bağlanır.
Gibi bu şekilde saçma sapan örnekler vererek haşa ve kella aslında Allah Azze ve Celle'nin aciz olduğunu iddia ediyorlar. Çünkü niçin? Mikrofon, hoparlör veya buna benzer yardımcıya, aracıya ihtiyacı olan, yaratılmış olan şeyler acizdir. Dolayısıyla bunlar kendilerine yardım edecek, kendileri için aracılık edecek bir takım başka şeylere de ihtiyaç duyabilirler. Fakat Allah Azze ve Celle bundan münezzehtir. Yine aynı şekilde çocuk isteyeceğinde kabirlere giden, iş isteyeceğinde türbelere giden insanlar da aslında Allah Azze ve Celle'de acziyet buldukları için haşa ve kella oralara gidip onlardan istiyorlar. Düşünebiliyor musunuz? Hay ve kayyum olan Allah'tan istemiyorlar. Ölmüş, kemikleri dahi çürümüş olan varlıklardan bir şeyler istiyorlar. Demek ki bir insan Allah'a şirk koşuyorsa aslında onda bir acziyet, onda bir noksanlık, kusur bulduğu için bunu yapıyor demektir. Haşa ve kella.